Yani.
Siz nerelisiniz?
Ya ara sen bırak nereni de şu Müge Hanım'a bağlasana beni.
Benim benim Dursun Bey benim. Siz Fadime Çilem'in babasını tanıyor musunuz?
Hayır.
Niye aradınız?
Mevlana Rumi Hazretleri diyor ki ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi. Benim her şeyim meydanda.
Şimdi hiç Mevlana'nın falan gerçekten bu konularla hiç işi ve yeri yok.
He. Yani kendimin
Çilem'in babasını aramaya gelmiş fakat <laughs> televizyona çıkacak diye o kadar heyecanlanmış ki dişlerini evde unutmuş. <laughs> Sabahın beş buçuğu da yani... Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Brad Pitt gelse kalkmam ben beş buçukta.
Evet.
Ne kalkacağım ben sabah beş buçukta.
Ya ne beş
mızrak, ben her zaman derim mızrak çuvalda gizlenmez.
O zaman gizleme.
Ha.
Gelmeden.
Özür dilerim ama senin şekerin tansiyonu yüksek herhalde.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bunun marulla ne alakası var?
İşte ben dedim ki ne bu marul yok marul dedim, göbekli oluyor dedim.
Hayır sen hiç marul görmedin mi hayatında?
Bu nasıl marulmuş dedim.
Ama para olmayınca gidiyordum on milyon verip sağlam alıyordum.
Her gün mü?
Her gün sağlam yiyorum, zaman geliyor.
Ne yiyorsun?
Sağlam.
Salam.
Salam.
Ha, evet.
Yani ona da ona da.
Amin.
Ya amin amin.
Amin. Amin.
Amin. Aşkım aşkım aşkım. Başlayacağım aşkınıza. İnsanı aşktan da nefret ettiriyorlar. Sevdadan da. Böyle aşk mı olur ya? Hala da terk edecek misin beni, ayrılacak mısın benden, arayacak mısın beni, aramayacak mısın beni? Sanki on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
He? Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım. Ya şu kediler, ya bu kediler ekmeği, kefte ekmeği, Tuğçe kalk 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 kediler dışarı çıkar. Kalk Tuğçe kalk. Çabuk çabuk kapıya git. Aa buraya git. Kedilerden, köpeklerden yaşım Müge abla. Fareler.
Nasıl tanıştınız siz?
Ben Biz nasıl tanıştık? Azar muhabbetinden konuşuyorduk. Bunun bir arkadaşı vardı. Bu da dedi ki numaranı vereyim mi? Ben de dedim fark etmez konuşuruz falan.
Ne muhabbeti ne? Azar mı ne?
Azar.
Uygulama. Azar ne demek yani azar?
Tanışma sitesi gibi herhalde. Arkadaşlık sitesi.
Azar Türkçe mi yani? Azmaktan falan mı geliyor? Ne demek yani azar?
Hayır.
Çocuk oyunuydu.
Ey hocam, kıratın yanında duran ya huyuna ya suyuna.
He?
Doğru.
Sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun?
Niye kalayım abla kocamın evi varken yanındayken?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
Çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince kaymaklı yufkaları yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Kardeşine benzemeye başlamışsın onun sözüne girince. Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Beni gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak.
Ama değil diyorlar. İkimizin mi o çocuklar?
Evet.
Ya demiyorlar öyle bir şey. Şimdi çocukları katıştırmayın.
İkimizin.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim. Neydi ya?
Ya
İbrahim Tatlıses'in bir sözü vardır. Oxford vardı da okumadım mı dedi. İyisi çıktı da ben mi evlenmedim?